Allah Allah.
Ne oldu oğlum?
Açılmıyor. Kilidi değiştirmiş.
Zili çal. Dündar Bey.
Merhaba Gülsüm abla.
Merhaba.
Çekilirsen.
Seni içeri alamam, kusura bakma.
Ya ne demek alamam? Burası benim evim. Çekilir misin lütfen? Gel anne.
Merhabalar.
Dursun Bey, ben sana talimat verdim. Bu kiralar benim hesabıma yatacak. Ya beni ilgilendirmiyor kontrat süresi filan. Sizin işiniz bu, halledin. Kapatın Dursun Bey, ben sizi arayacağım. Evet evet kapatın.
Hayırdır Ilgın abla? Ortada hukuki bir durum yokken bana yatan kiralara da mı çökmeye karar verdin?
Hoş geldin diyeceğim Dündar'cığım ama pek hoş gelmemişsin. Nankörlük yapma istersen. Bunca yıldır yediklerine say. Madem sen Alpay Terzioğlu'nun oğlu değilsin, bu kiralar da senin hakkın değil çocuğum.
Hanımefendiciğim, biz buraya kavga etmeye gelmedik. Sadece biraz acele davranmışsınız.
Pardon, siz kim oluyorsunuz acaba? Aa, aa, annen, anneciğim. Ay avukatmış bir de. Oh, oh maşallah. Hayırdır hanımefendi? İyi ki geldiniz, ben çok merak ediyorum. Böyle şey mi geldi birdenbire size? Alayım, öz oğlumu bağrıma basayım. Yanında bir de mis gibi servete konayım. Oh maşallah, az uyanık değilmişsiniz tabii. Aldınız tabii kokuyu, hop üstüne atlıyorsunuz değil mi? Ama çok üzgünüm de ben bunu yemem. Size de bu mirası yedirmem. Sizin gibi fırsatçılara benim karnım öyle tok ki. O yüzden hiç yorulmayın. Alın biricik oğlunuzu, geldiğiniz gibi de defolup gidin.
Annemle doğru konuş.
Ya ne yapacaksın sen ya?
Tamam Dündar, tamam.
Sen ne yapacaksın? Hadi bakayım.
Tamam. Hanımefendi, tekrar edeyim, biz buraya kavga etmeye gelmedik. Malda mülkte de gözümüz yok.
Hmm.
Bu çocuk yirmi beş yıl sizin rahmetli eşinize baba demiş. Yani manevi hakları için bunu yapmak zorundayım.
Ya ben söylüyorum. Siz bu şovlarınızı isterseniz manevi haklar filan mahkemeye saklayın. Ama benim yakamdan düşün ya. Düşün, gelmeyin.
Gülsüm, ben sana ne dedim?
Buyurun.
Bu çocuk bu eve girmeyecek demedim mi? Niye alıyorsun içeri?
Zorla girdiler Ilgın Hanım.
Ya burası benim evim.
Tamam.
Beni kendi evimden mi kovacaksın sen?
Tamam, sakin ol.
Dündar'cığım sen bir sakin ol. Burası senin evin değil. Senin yeni bir evin var. Bak yeni anneciğin var. Avukatmış. Ne güzel. Sen değil misin yıllardır gece gündüz öksüzüm, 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 vır vır ağlayan? Bitti işte. Ağlamazsın. Ne güzel. Ka- kavuştunuz, hasret giderin. Ama lütfen yani, lütfen beni rahatsız etmeyin.
Tamam, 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 tamam. Biz mahkemede konuşuruz.
Evet, ben evet, evet bence de.
Dur anne dur bir dakika, hiçbir yere git.
Ben anneciğinin başarılı avukatlığıyla söke söke alacağına eminim bu mahkemeyi. Olmayan haklarınızı tabii ki.
Aşkım, seni çok iyi anlıyorum. İnsan ailesini seçemiyor. Ama bazen de seçtiği insanlarla aile olabiliyor. Mesela sen, ben, Can. Biz çok güzel bir aile olduk. Yanındayım ben senin.
Ne olacak mahkemede? Ne düşünüyorsunuz? Hakim D N A isteyecek değil mi? Bir bakacak, aa Alpay Terzioğlu'nun oğlu değil. Ne olacak? Siz avucunuzu yalayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Anne?
Oylum,
Bu, yani bir bunlar eksik. Bunlar kim?
Mekanın sahibi.
Ne?
Ne? Ne işiniz var burada?
E, babamın mezarına geldik. Yani ölen babamın evini de merak ettik işte.
Vallahi buraya iyi niyetle geldik ama burada pek güzel şeyler olmuyor galiba. Ha?
Olmuyor.
Ya oğlum seni gördüğüme o kadar çok sevindim ki. Senden bir ricam var. Bu miras sana intikal ettiğinde bu evi sakın bu kadına bırakma.
Hadi bakalım biz gidelim artık hadi.
Ne miras?
Hadi, hadi.
Mahkemede görüşürüz.
Evet. Evet görüşelim mutlaka.
Kim kim?
Mutlaka bekliyorum.
Kadın kim?
Gülsüm çıktıklarından emin ol.
Tamam efendim.
Oo, aman.
Kim bu kadın kim?
Vallahi zehirleneceğiz. Çabuk çıkın. Çabuk çabuk. Nasıl bir kadın bu böyle ya? İnanamıyorum. Hep mi böyleydi bu kadın? Yoksa sonradan parayı görünce mi böyle oldu?
Babam hayattayken bana karşı iyiydi. Yani şimdi anlıyorum ama Babamdan çekindiği içinmiş.
Yani ne kadar fırsatçı bir kadınmış. Neler yaptı içeride.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, aç gözlü ya. Mirasın dörtte bir onu değil mi zaten?
Yani eğer nikahlıysalar resmi olarak evet. Var mı resmi nikahları?
Maalesef var.
Heh? üç yüz milyon dolar az para mı yani? Payını almak için elinden geleni yapacak bu kadın.
E biz de boş durmayacağız canım.
Ya o derdine yansın anne. Oylumu hesaba katmamış salak.
Yok canım. Benimle ne alakası var o para benim değil ki senin hakkın. Tanımam etmem ben.
Hayır ya, tabii ki de o miras senin hakkın.
Dündar tanımıyorum, yok istemem ben.
Bir şey soracağım. Bu Necati Bey, ahbabınız yani eve girip çıkan biri miydi?
Yani tanışıyoruz ama niye?
Biz eve girerken şurada arabaya binip böyle bir anda gitti de o yüzden.
Necati mi?
Hı hı.
Kim ki o?
Şey, e, hani bize bir adam gelmişti ya Dündar'ın haberini veren.
Evet evet hatırladım.
Benim yanımda çalışıyordu. Allah Allah.
Çocuklar bu işte bir iş var ya.
Kesin bir şey dönüyordur. Bu kadar paranın olduğu yerde.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Hava mı aldın sen? Senin çok mu hoşuna gitti? Güneş geliyor.
Gelsin ya.
Güneş geliyor, tam gözüne geliyor.
Gelsin, ne olacak?
Ay bir tanem benim.
Bak, oğlan sevdi güneşi. Her gün getirelim.
Ay, gelelim mi? Ne olursun gelelim baba. Ne olursun gelelim.
Heh, Celal abi geliyor.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin Celal abi.
Hoş bulduk Kahraman.
Ee, Celal abi dediğim şeyi araştırabildin mi?
Araştırdım.
Hı.
Dün bütün gün Eşmeli'deydim.
Evet.
Bu Terzioğulları ailesi Eşmeli'nin en eski ve en köklü ailelerinden biriymiş. Tanımayan bilmeyen yok. Zengin bir aile. Yani iş yerleri, daireler, benzin istasyonları, mal mülk gani. Yani anlayacağın ortada büyük bir servet var.
İşte Dündar'ın üvey annesi de o servetin peşinde zaten.
Vallahi Celal benim mal mülk hiç umurumda falan değil. O ılgın denen kadına biri haddini bildirsin. Hiçbir şey onun değil. Bunlar senin hakkın değil, Dündar'ın hakkı desin birileri.
Dur bakalım şu D N A ile bir ispatlansın.
İnşallah.
Yalnız D N A konusu biraz sıkıntılı.
Niye sıkıntılı abi?
Hayatım şu akşam olunca perdeleri kapat diyorum. Her şey kabak gibi ortada. Bak, biz bu işi yoluna koyana kadar kimseye görünmememiz lazım. Nasıl özlemişim seni biliyor musun?
Ay ya uzak dur Necati ya. Gerginim, sinirlerim tepemde diyorum sana.
Ne varmış ki sinirin tepende olacak? Kapıya geldilerse geldiler.
Ya ne demek ya? Bu ne hat ya? Dündar almış avukat kılıklı anasını gelmiş. Bir de bir kız getirmişler. Diyorlar ki onun hakkı değilse o kızın hakkıymış miras. Bu ev filan onunmuş. Şoka girdim. Salak gibi kala kaldım diyorum sana. Hiçbir şey söyleyemedim.
Ya Ilgıncığım, Konuştuk ya bunları. Davayı açarlarsa açsınlar. İstedikleri kadar dava açsınlar. Nereden baksan on sene sürer. On sene sonra da biz oho!
Necati, on sene sonra ben hala genç ve güzel bir kadın olacağım. Ne olacak on sene sonra?
Atı alan Üsküdar'ı geçmiş olacak. Artık biz Meksika'ya mı gideriz? Hong Kong'a mı gideriz? Seni gönlümün kraliçesi yapacağım. Yaşatacağım bu hayatı sana be.
Ay, ay. Hiç hoşlanmıyorum bu yılışıklıklarından Necati ya. Biraz ciddi ol. Neyse, bir sakatlık çıkmayacak diyorsun.
Yok, sen bana güven. Hiçbir şey olmayacak, korkma. Hem o kız,
Oylum Hanım. Yanında böyle yakışıklı da bir kocası var.
he işte oylum mudur nedir? O babasının Alpay olduğunu ispat edemez. Sen korkma, güven bana.
İnşallah.
Yandı diyorsun yani abi. Komple.
Kül olmuş. D N A çıkma şansı yok.
O zaman annesinin Avustralya'daki mezarını bulacağız.
Onda da bir kayıt kuyut yok. Ama Avustralya'dan bir dedektif tutarız, araştırırız. Ama yine de pek umutlu olmamak lazım.
Ya Celal abi yine de itiraz edebilir. Miras babadan.
Yok tamam Kahraman işte buna güveniyormuş kadın belli.
Tam o kadar emin olmasın ya. Kemiğin içinden iğne ucu kadar bir D N A çıkar yıkılır. Hem Güzide anne birinden şüpheleniyorsa bak boşa şüphelenmiyordur. Bu Necati denilen herifle kadınlar arasında bir durum var mı? Sen bir araştır, bir kurcala abi.
Tamam Kahraman.
Sağ ol.
Ya Ilgın abla rahat ol lütfen ya. Ya yüz kere anlattıracak mısın yine bana ya?
Ya ben anlatamıyorum galiba size işin ciddiyetini. Bu kadın paranın kokusunu aldı. Bu işin peşini hayatta bırakmaz ya. Hayatta. Ya o kadar planlı gelmiş ki bir tane de yedek getirmiş. Almış. Eğer bu oğlanın değilse bu miras, bu kızın diyor. Karışan kız bu diyor. D N A'sını istettirecekmiş, mahkemede sunacakmış. Ne yapacağım ben eğer Alpay'ın kızı çıkarsa bu oylum denen kız?
Abla, kadın tabii ki olayı kovalayacak ya. Ya ortada dev gibi bir para var. Ya bir de yani, ya sen bana güvenmiyor musun? Aşk olsun ya. Ya Alpay enişte yanarak ölmedi mi?
Ya tövbe evet.
Aha bak. Yanmış vücuttan D N A örneği alınamaz.
Oh.
Ya bir de biz zaten itiraz edeceğiz. Mezar açtırmayacağız ki. Hadi diyelim açtırdılar. Cesedi çıkardılar. D N A nerede? Yok. Neden? Kül oldu kül. Ya gözünü seveyim sen hatırlıyorsun ya. Yanan Alpay enişte mi değil mi? Daha biz bilmiyoruz ki, emin değiliz yani.
Ya Erman akıl mı bıraktılar? Hiç beklemediğim yerlerden geliyorlar yani. Aklım karıştı, D N A yok, ispat yok, bir şey yok, tamam.
Ablacığım sen şunu bir iyice okur musun?
Ver. Dalga mı geçiyorsun Erman? Ha? Sen benim İngilizce anlamadığımı bilmiyor musun?
Gördün mü bak? Korkacak bir şey yok.
Ya Necati bir sus, bir sen eksiksin ha. Bir de seni çekemeyeceğim.
Ozancığım bırak artık anneciğim, dinlen biraz ya.
Tamam, tamam anne.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba Güzide anne.
<laughs> Gel geç otur.
Güzide anne ne oğlum ya, kayınvalide gibi. Anne desene.
<laughs> Hakikaten ya, abin doğru söylüyor. Anne de.
Peki anne.
Canım. Ne o elindeki?
Baksana bir.
Bakayım. Ne bu? Ha. Veraset ilamının reddi. İhtiyati tedbir talebi.
Üvey annem dava açmış.
Üvey annen hızlı davranmış.
Ne davası? Anneciğim ne o? Bir açıklar mısın?
Yani şey diyor, madem ki benim kocamın öz oğlu değil, o zaman mirastan reddini istiyorum diyor.
Bir de ne acelesi varmış bu kadının bu kadar ya? Daha yeni ortaya çıkmadı mı yani kardeşim olduğu? Ne alaka? Ailen falan çok mu zengin yani baban?
Yani epeyce.
Tahmini?
Yani bütün mülkleri paraya çevirsek iki yüz üç yüz milyon falan yapar herhalde.
Hmm. Fena değil.
Dolar yalnız.
Dolar. Geç bile kalmış.
Kim geç kalmış ya? Mevzu ne?
Ee, yok, yok bir şey de ya. Anlatırım ben sana.
Kimse yok mu?
Güzide Hanım, ben Dündar Terzioğlu'nu doğurtan ebeyim. Beni mutlaka arayın.
Evet, şimdi ek dilekçe yazmamız lazım. Hı hı. Şimdi bir de dosyadaki eksikliklere bir bakın da. Tamam. O ek dilekçeyi yazdıktan sonra bana bir mail atın, olur mu kızım? Ben bir daha gözden geçireyim. Tamam. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Hoşça kal.
Anneciğim.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim işte, çalışıyorum oğlum.
Ah.
Nasıl gidiyor?
Ya ofiste kafam veremedim. Eve dönüp burada çalışayım istedim.
İyi yaptın.
Ben rahatsız etmedim seni böyle.
Yok canım, hayır hayır. Kahve içelim mi?
Olur vallahi. Bir sade kahve çok iyi olur. Dur ben... Hah geliyor Zeyno.
Zeyno su getirecektir. Zeyno. Hadi bize iki tane kahve yap be çocuğum.
Hemen yapıyorum. Ee, ballı kek var, onu da getireyim mi?
Sağ ol kızım. Ballı mı?
Evet, cevizli ballı hem de.
Of of of. Tamam bana çay o zaman, tamam kahve değil.
Tamam. Siz Hakim Hanım?
Ben kahve içeyim. <laughs> Sağ ol.
Tamam, hemen yapıyorum.
Nasıl gidiyor işler?
İyi anneciğim. Vallahi her şey yolunda. Ekip bomba gibi. Ya ben olsam da olmasam da bir şey fark etmiyor artık. Her şey böyle tıkır tıkır işliyor.
Yaşasın. <laughs>
Dündar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk anne.
Ne oldu? Hı? Ne oldu? Niye düşüksün öyle?
Ters bir şey var. Hem de çok ters bir şey.
Ne diyorsun? Ne oldu ya? Nasıl ters bir şey?
Avukatı aradım. Daha doğrusu eski avukatı.
Hı.
Çünkü artık Ilgın Hanım'ın avukatı kendisi.
Evet.
Tüm mallarıma el konmuş.
Ne?
Hı.
Öyle el koydum demek de oluyor mu ya anne?
Olur olur. İhtiyati tedbir başvurusu kabul edildiyse mahkemece olur tabii.
Yani ne demek bu?
Yani şimdi şu demek, mahkeme sonuçlanıncaya kadar babasının hiçbir malına elini süremez. Yani satamazsın, kiraya veremezsin, bir gelir elde edemezsin.
Ya sonuçlanıncaya kadar bir de.
Öyle.
Peki bu mahkeme <laughs> tahmini ne kadar sürer?
Bu tahmini valla işte üç ay, üç yıl e, gidişata bağlı aslında.
O kadar sürer mi gerçekten?
Karşıdaki adamların tutumuna da bağlı ama bunlar biraz uğraştıracak gibi görünüyor.
Peki ben ne yapacağım şimdi ya? Hani dava birkaç yıl sürerse nasıl olacak?
Bulacağız. Bulacağız bir çaresini kardeşim. Hem annem işi çabuklaştırmanın bir yolunu bulur mutlaka. Değil mi anne?
Tabii canım, tabii tabii. Hadi üzme kendini. Mahkemeyi hızlandırmak için ne gerekiyorsa yaparız. Üzme.
Kim demiştiniz?
Ben Cemile Öztan, ebeyim. Kartımı bırakmıştım kapıya. Görmediniz mi?
Yo görmedim ama belki Hakim Hanım almıştır.
Zeyno.
Hakim Hanım, Cemile Hanım ebeymiş.
Ebe miymiş? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Hakim Hanım.
Lütfen oturun. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Güzide Hanım, ben Dündar'ı doğurtan ebeyim.
Nasıl anlamadım?
Zeyno! Çayı demledin mi?
Bayağı Dündar'ı doğurtan ebeyim. Eşmeli'de görev yaparken.
Güzide ablacığım. Misafiriniz mi vardı? Ben sizi rahatsız.
Yo yo yo, hayır. Cemile Hanım Dündar'ın ebesiymiş.
Ne? Nasıl yani ebesiymiş?
Vallahi bilmiyorum yani. Nasıl yani?
Ben doğurttum Dündar'ı. Doğumdan sonra ben temizledim. Ben kundakladım. Annesinin kucağına kendi ellerimle bizzat ben verdim. Annesini tanıyorum. Onun annesi siz olamazsınız. Dündar sizin gerçek oğlunuz değil.
Ama biz D N A testi yaptırdık, rapor var. Cemile Hanım.
Bence bir daha yaptırın. Bakın yine söylüyorum. Annesini tanıyorum. Onun annesi siz olamazsınız. Ben doğurttum onu. Dündar sizin çocuğunuz olamaz.
Yani kadın D N A testi yaptırın diyor. Doğuma ben girdim diyor. Ben doğurttum diyor. Ben kundaklayıp annesinin kucağına verdim. Annesini de tanıyorum zaten diyor.
İyi de D N A tuttu anne. Yani D N A nasıl tuttu o zaman? Olabilir mi böyle bir şey ya?
Bilmiyorum oğlum, valla kadın öyle söylüyor işte.
Babamın haberi var mı?
Yok söylemedim. Bir belli olsun da ondan sonra.
İyi de bu... Ebe neredeymiş bugüne kadar? Niye daha önce gelip söylememiş?
Kadın Eşmeli'den sonra Konya'da görev yapmış. Sonra emekli olunca da şey, Eşmeli'ye geri dönmüş. O dedikoduları duymuş üvey falan diye. Ee, gelip sağ olsun bana haber vermek istemiş.
Dündar'a niye gitmemiş? Niye gidip onu söylememiş yani?
Vallahi herhalde üvey annesi yüzünden. Çünkü felaket bir kadın. Korkmuştur kadıncağız da.
Ne yapacağız peki şimdi?
Yani D N A testi yaptırtacağız yine.